Şey, Samet abi. Samet çok zeki.
Yani arkadaş çevrende iyi arkadaşlar var.
Tabii abi bak ben e, şeyden beri, ortaokuldan beri görüşüyorum abi Samet'le.
Evet.
Kaç beraber yatıp kalkıyoruz mesela. Beraber gidiyoruz, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Bazen Yalova'ya gidiyoruz, bazen şeylere e, İzmit'e, gerçi uzak değil fazla da yani her şeyimizi beraber yapıyoruz. Kendisi çok zekidir. Buradan da ona selam yolluyorum.
Peki gördüğüm kadarıyla tutkuların peşinde koşuyorsun ama herhangi bir e, on sekiz yaşında olan bir arkadaş için kültürel faaliyet yok.
Adam.
Sinema, tiyatro, konferans, seminer, e, fuar katılımları falan yok gördüğüm kadarıyla.
Abi şöyle şöyle abi bizim orada Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi var. Ben en son oraya girdiğimde, bu arada doğru söylüyorsun, onların pek çoğu yok bende. Ee, en son oraya girdiğim zaman ortaokulda filandım. Ee, onlar bende yok ama bazen Gebze Center var bizim orada, bilen bilir.
Bilir.
Bilen bilir.
Sadece gezmelik bir yer.
Cinemaximum'a, Cinemaximum'un sekiz dokuz onundan çıkmayız abi biz asla.
Yani şöyle söyleyeyim, sosyal medyanın e, yüzeysel etkilerinden kurtulabilmiş değiliz.
Ben abi telefonum, benim telefon ilk şu telefonumu ben daha altı ay olmadı sahip olalı, öyle söyleyeyim sana. Daha önce yani daha yeni başlıyorum. Ya daha yeni kullan, kullanmaya başladım telefonu.
Anladım.
Aynen.
Peki, e, gelecekte arkadaşlara ne söyle, senin yaşındaki arkadaşlara ne söylemek istersin?
Ben abi e, şu anda ülkenin kötü durumunun farkındayım. Ama e, ümidisi, ümitlerini, ümitlerini kaybetmesinler abi. E, bu konuşmaya da Atatürk'ün bir sözüyle son vereyim. Ümitsiz durum yoktur abi, ümitsiz insan vardır. O yüzden abi kimse ümidini kaybetmesin. Mutlaka iyi günler görürüz. İyi günler gelecektir abi.
Peki şöyle de bitirebilir miyiz? Um- Allah'tan umut kesilmez.
Ya şimdi abi ben şimdi kesilmesin abi Allah'tan ümit.
Peki isim neydi tekrar?
Abi İbrahim Keskin.
İbrahim'e teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Rica ederim abi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.